Kadına yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele gününde kadınlar sokaktaydı. Hep bir ağızdan şiddete hayır dediler.
İstanbul, İzmir, Çankırı, Diyarbakır. 81 ilde kadınlar sokağa çıktı. Kadına şiddete karşı seslerini yükselttiler. İstanbul Maltepe'de erkek şiddetiyle ölen kadınlar için bebek duvarı kuruldu. Erkek şiddeti sonucu yaşamını yitiren kadınların fotoğrafları üzerine oyuncak bebekler asıldı.
Benim kızımın çığlığını kimse duymadı. Umarım bundan sonraki genç kızların çığlığını duyanlar olur. Bunlar son olur, son olsun.
Büyükçekmece'de de kadınlar sloganlarla yürüyüş yaptı. Ellerini kadına yönelik şiddetin simgesi olan mor renkle boyayıp şiddete hayır demek için pankarta el izlerini çıkarttılar. İzmir'de kadınların toplanma yeri Konak Meydanı'ndaki Saat Kulesi oldu. Kadınlar iyi dileklerin yazıldığı şemsiyeler açtı.
Bugünün inşallah kadınlarımız için şiddetin bittiği, katliamların durduğu, yoksulluğun azaldığı, bilinçlenmenin en üst düzeye çıktığı bir gün olmasına vesile olmasını diliyor. Bu duygu, düşüncelerle, bu inançla hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Diyarbakır'da kadınları erkekler de yalnız bırakmadı. Grup şiddeti kınayan dövizler açtı. Benzer görüntüler Çankırı'da da vardı. Tekirdağ'da ise kadınlar Tuğlalı Park'ta bir araya geldi. Mart 2016'da pompalı tüfekle boynundan vurularak hayatını kaybeden Yağmur Önüt'ün annesi de oradaydı.
Başka yağmurlar öldürülmesin diye, başka çocukların hayatı sönmesin diye bu eli öpülesi kadınlarla yan yanayım.